Şakir Paşa'nın torunlarından biri olan ve Şakir Paşa ailesi üyelerinin merak edilen yaşamlarına ışık tutan önemli eserlerden birini kaleme alan Nermidil Erner Binark kimdir sorusuna bu videomuzda kısaca yanıt verelim. Şakir Paşa'nın çok sevdiği kızı Ayşe Hanım, Mustafa Kemal Atatürk'ün Harbiye'den sınıf arkadaşı olan Ahmet Faik Erner ile evlenmiştir. Ahmet Faik Erner'in hayatı hakkında daha ayrıntılı bilgiye ekranın sağ üst köşesinde çıkan Şakir Paşa'nın damadı Ahmet Erner kimdir isimli videomuzdan ulaşabilirsiniz. Ayşe ve Ahmet Erner evliliğinden bin dokuz yüz yirmi beşte Nermidil Hanım, bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ise Erdem Bey dünyaya gelmiştir. Şakir Paşa'nın kızı Ayşe Hanım'dan doğan küçük torunu Erdem Erner, diplomat ve büyükelçi olarak önemli görevlerde bulunmuş ve devlete büyük hizmetleri olmuştur. Ayşe ve Ahmet Faik çiftinin büyük çocukları Nermidil Hanım ise İstanbul Teknik Üniversitesi Rektörlüğü görevinde de bulunmuş Profesör Doktor Hikmet Binark ile mutlu bir evlilik gerçekleştirmiş ve bu evlilikten de Ahmet Murat ve Mete isimli iki çocukları dünyaya gelmiştir. Şakir Paşa ailesinin sanatçı ve yazar üyelerinden biri olan ve Şakir Paşa ailesini tanımamıza vesile olan Şakir Paşa Köşkü, Ahmet Bey ve Şakirler ile Sadece Anı Değil isimli önemli eserleri kaleme alan Nermidil Hanım iki bin on beş yılında hayata gözlerini yummuştur. Yeni içeriklerimizi anlık ve güncel olarak takip edebilmek için kanalımıza abone olarak bildirimleri açabilir, beğeni ve paylaşım yaparak bizlere destek olabilirsiniz. Yeni içeriklerde buluşana kadar sağlıkla ve mutlulukla kalın.